Güney Kıbrıs'ta meclisin mevduat vergisine hayır demesinin ardından alternatif plan arayışlarına başlandı. Cumhurbaşkanı Nicos Anastasiades parti liderleriyle acil toplantı düzenledi. Liderler hem Avrupa Birliği ile gerginliği düşürmenin hem de mali sistemin çökmemesi için yatırımcıları adada tutmanın yollarını bulmaya çalıştı. Güney Kıbrıs yönetimi bu amaçla bir yandan Rusya'nın, diğer yandan da Ortodoks Kilisesi'nin kapısını çalma kararı aldı. Kıbrıs Ortodoks Kilisesi Başpiskoposu II. Hrisostomos bu yardım çağrısına kayıtsız kalmayacaklarını açıkladı.
Η περιουσία ολόκληρη
Kilisenin tüm varlığı ülkenin ve Kıbrıs halkının emrine amadedir.
είναι στη διάθεση του τόπου για να στηριχθεί ο λαός μας,
Böylece banka sistemimizin çökmesi engellenebilir ve yabancı ülkelerin yardımı olmadan tek başımıza krizden çıkabiliriz.
να σταθούμε στα δικά μας τα πόδια, όχι σε ξένους.
Euro bölgesinin Rum mevduatlarından vergi alınmasını istemesi Rumların bankalara akın etmesine yol açtı. Fakat bankaların perşembe gününe kadar açılmaması yüzünden halk mevduat hesaplarını kapatamadı.